Herkese selamlar, herkese sağlıklı günler. Umarım evinizdesinizdir. Yani umarım. Tamam evimizdeyiz ama evde canımız sıkılıyor, evde yapacak bir şey yok gibi yorumlar geliyor. Bir kere söz konusu sağlıksa evde sıkılıp sıkılmama konusu bir lüks. Ayrıca evde yapılabilecek de aslında bir sürü şey var. Bir sürü başlık sayabilirim. Ama bunlar içinde en güzeli bence zihinsel aktiviteler. Mesela kitap okumak, mesela zeka soruları çözmek, zeka oyunları oynamak. Beyin jimnastiği iyidir. Beyin jimnastiği her zaman iyidir. Hele ki böyle gergin olduğumuz zamanlarda. Ben de bu yüzden birkaç zeka sorusu hazırladım. Şimdi sizlerle paylaşacağım. Şöyle yapacağız. Ben ekrana soruları getireceğim. Cevapları söylemeyeceğim. Soruları açıklayacağım. Belki birkaç küçük ipucu veririm. Sizlerden cevapları bekleyeceğim. O zaman beyin jimnastiği başlasın. Evet arkadaşlar, 3 sorum olacak. Sorulara geçmeden önce abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı aşağıdan unutmayın. Evet, birinci soru tokalaşma sorusu veya tokalaşma sorusu. Şöyle bir arkadaş grubu bir yerde buluşuyor. Herkes birbiriyle birer defa tokalaşıyor. Keşke tokalaşmasalardı. Peki toplam 66 tokalaşma olduğuna göre bu grupta kaç kişi vardır? Kişi sayısını soruyor tokalaşmayı vererek. Şöyle küçük bir örnek üzerinden bakalım. 3 kişi olsaydı eğer, bunlara ABC diyelim biz. AB tokalaşması, AC tokalaşması, BC tokalaşması, 3 tokalaşma olacaktı. Peki 4 kişi olsaydı 4 tokalaşma mı olacaktı? Hayır tabii ki. AB, AC, AD, BC, BD, CD toplam 6 tokalaşma olacaktı. Peki burada kaç kişi olmuş da toplam 66 tokalaşma olmuş? İkinci soru virüs problemi. Şöyle bir virüs türü uygun ortamda her dakikada 2 katına çıkacak şekilde çoğalıyor. Bu şekilde bulunduğu ortamı 32 dakikada dolduran bu virüs türü bu ortamın yarısını kaç dakikada doldurmuştur? Bu soruda da sorunun kilit cümlesi şurası aslında. Her dakikada 2 katına çıkacak şekilde çoğalması. Bakalım buna ne diyeceksiniz? Üçüncü soru biraz değişik bir soru 1 ve 2'ye göre. Şöyle bir kurgusu var. 18. yüzyılda yaşamış bir kahin tarafından yazılmış bir kağıt bulunmuştur. Kahinin şifreli bir şekilde anlatmaya çalıştığı bu mesajı bakalım kimler çözebilecek. Bakalım kağıda neler var. 1020'de yazıyor. Gene 1020'de yazıyor. Burada bir şekil, resim veya simge ne derseniz. Burada gel yazısı var. Burada evde yazısı var. Şifreli bir mesaj var burada. Buna da durdurup bakarsınız. Ben şöyle yaklaştırayım gene. Arkadaşlar sorular bu şekilde. Beden sağlığımıza dikkat ediyoruz. Beyin sağlığımızı ihmal etmiyoruz. Hoşça kalın, oyunlarla kalın, evinizde kalın.